Evet, Amerika Birleşik Devletleri ve Donald Trump bir tarafta Covid-19 mücadelesi ama bir tarafta bir aydan az bir zaman kalan Amerikan seçimleri. Turkish Heritage Organization Başkanı Ali Cinar Skype bağlantısıyla konuğumuz olacak. Öncelikle Ali Çınar'a günaydın diyelim. Hoş geldiniz yayınımıza sevgili Ali Cinar yine. Nasılsınız?
Sağ olun Oylum Hanım, iyi yayınlar, günaydınlar size.
Çok teşekkürler. Size de iyi akşamlar dilemek istiyorum. Şu anda bir taraftan ikimizin ortasında Donald Trump'ın hastane odasından ki hastane odasının Oval Ofis'e çevrildiğini biliyoruz. Son videosunu seyrediyoruz ve bu videoyla başlayalım isterseniz. Videolu mesajındaki halini konuşalım. Kravatsız ve çok yorgun görünüyor Trump. Yakında döneceğim mesajı veriyor ama siz neler düşünüyorsunuz Trump'ın görüntüsüyle ilgili?
Evet, açıkçası alışık olmadığımız bir Başkan Trump görüntüsü. Çünkü çok dinamik, heyecanlı bir halini hep görmüştük. O nedenle Başkan Trump'ın Covid-19'dan etkilendiğini çok net şekilde görüyoruz. Zaten dün olan açıklamalarda ki doktorları çok net cevap vermese de özel kalem müdürü Başkan Trump'ın Cuma günü bilhassa zor anlar yaşadığını ve oksijen desteği aldığını söyledi. Ve şu anda da Remdesivir adlı bir ilacı alıyor. Vitamin takviyeleri var. Yani ciddi şekilde tedavi görüyor. O nedenle alışık olmadığımız Başkan Trump ama tahminimce bu hafta içinde askeri hastaneden çıkarak Beyaz Saray'da karantina altında çalışmalarına devam eder ki video mesajında da bunu da veriyor. Ama tabii ki alışık olmadığımız görüntüler Trump'ın.
Anayasanın 25. maddesi tabii söz konusu. Amerika'nın anayasanın 25. maddesi gereğince başkana herhangi bir şey olursa eğer yetkilerinin başkan yardımcısına yani Mike Pence'e devredileceği, Mike Pence'e bir şey olursa Nancy Pelosi'ye devredileceğini, ona da bir şey olursa Chuck Grassley'e devredileceğini biliyoruz 25. maddeye göre. Şu anda bunlar da konuşuluyor. Tabii ki acilen Trump'ın sağlığına kavuşmasını istiyoruz ama aynı zamanda seçim öncesi olması nedeniyle bir muamma söz konusu. Seçimler ne zaman olacak? Bir erteleme söz konusu olabilir mi Ali Cinar?
Başkan Trump'ı bir şey olsa bile 3 Kasım'da başkanlık seçimleri yapılacak. Çok açık net.
Tabii ki yardımcısı Mike Pence bu işi götürmek zorunda kalacak. O nedenle bir değişiklik olacağı beklenmiyor. Kesinlikle olacak. Tabii burada Başkan Trump'ın sağlığı bu 30 gün içinde ne olur soru işareti ama tahminimce 10 tane doktor, yani dünkü basın toplantısında 10 tane doktor hazır bulundu. Çok ciddi şekilde tedavi gözetim altında olduğu için ben açıkçası Trump'ın yakın zamanda sahalara ineceğini düşünüyorum. Tabii ki seçim kampanyaları ve mitinge katılamadığı için şu anda olumsuz oldu kendisi açısından ama bence Mike Pence veya Nancy Pelosi'ye kadar gelecek bir sürecin olacağını ben açıkçası tam tahmin etmiyorum.
İnşallah tabii ki herkesin arzusu, dileği o, destekleyenler de desteklemeyenler de, nefret edenler, sevenler, sağlık söz konusu olduğunda her şey bir kenara, sağlık ön plana çıkıyor ama bir taraftan da Trump'ın koronavirüs kapmasıyla ilgili tabii ki efsaneler dönmeye başladı. Bunun bir işte ne bileyim suikast olduğunu düşünenler var. Çünkü şu ana kadar Amerikan başkanlarına baktığımızda doğal yollardan hayatını kaybeden bir başkan olduğunu görmüyoruz. İşte ya tiyatroda öldürülen başkan ya işte Dallas'ta yolda arabada vurulan bir başkan, doğal yollardan hayatını kaybeden yok. Neler konuşuluyor Amerika'da Trump'ın koronavirüs kapmasıyla ilgili Ali Cinar?
Şimdi kendimden örnek vereyim. Salı, çarşamba, perşembe geçen hafta ben Beyaz Saray'daydım. Sürekli giren çıkan biri olarak ve Beyaz Saray'da ciddi tedbirler yok. Hatta kendi aramızda Beyaz Saray çalışanları maske takmıyorlar ve maske takmayanlar hani Trump'a yakın sembolik olarak da maskesiz olmak aslında bir onurlu bir hava veriyor Beyaz Saray içinde. O nedenle tedbirler fazla yok. Son 2 haftada yapılan etkinliklerde de Rose Garden'da sosyal mesafe kuralları yoktu, maske takılmıyordu. O nedenle danışmanlarından Hope Hicks Trump'a çok yakın Covid-19 kaptığıyla itibarıyla Trump'a test yapılıyor Perşembe günü ve ortaya çıkıyor. Tabii bunu aslında sosyal mesafe kurallarına uyulmaması, Trump'ın birçok kalabalık mitinglere katılması ve çevresinde Covid kapanlara bağlıyorum. Zira 1,5 ay önce de Ulusal Güvenlik Danışmanı O'Brien Covid-19 kapmıştı. O nedenle tedbirler zayıf olduğuna bağlamak lazım. Ben açıkçası farklı bir nedenleri göremiyorum. Zira Amerikan medyası da bunun üzerine gidiyor işte bir liderin tedbirsizliklerden dolayı şu anda Covid kaptığını söylüyor.
Çok uzun zaman Donald Trump'ın maske takmadığını, hatta maske takanlarla ilgili işte gereksiz gibi cümleler sarf ettiğini biliyoruz, görüyoruz. Ama Trump'ın şu anda gördüğümüz bu son videolu mesajındaki görüntüsü aslında epey bir günde, iki günde çöktüğünü ve çok yorgun gözüktüğünü hissettiriyor, gösteriyor bize. Ben bu görüntüyü gördüğümde çok şaşırdım çünkü çok daha böyle hani Sağlığı yerinde görmeyi beklerken böyle hani senin de az önce dediğin gibi çok alışık olmadığımız bir görüntü, bir Donald Trump görüntüsüyle karşılaştık. Öyle değil mi şu anda?
Kesinlikle. Şimdi Başkan Trump 74 yaşında ve Covid-19 yaş gruplarına baktığımızda risk grubunda. Ayrıca obez, yani Başkan Trump'ın kilo olarak da sorunu olduğu için Covid-19 etkilediğini sağlıken görüyoruz şu anda görüntülerde. Tabii bu da doktorların acilen askeri hastaneye yatırılması konusunu gündeme getirdi. Ve bilhassa Cuma günü oksijen takviyesi yapılması işin aslında çok ciddi olduğunu da gösteriyor. Ben toparlanacağını tahmin ediyorum çünkü askeri hastane Maryland'daki, Washington'a 10-30 dakika uzaklıktaki askeri hastanede şu anda çok iyi bakılıyor ama bu görüntülere baktığımızda da herhalde bir 3-4 gün daha kalır gibi görünüyor hastanede.
En kısa zamanda sağlığına kavuşmasını diliyoruz tabii ki. Bu arada COVAX'a katılmadığını da hatırlatmakta fayda var. Amerika Birleşik Devletleri'nin COVAX ne? Covid-19 global aşılara erişim programı. Türkiye'nin dahil olduğunu, 167 ülkenin şimdiye kadar dahil olduğunu ama işte Çin, Amerika Birleşik Devletleri gibi ülkelerin henüz dahil olmadığını söyleyelim. Peki biraz şeyden bahsedelim. Bu 3 Kasım'daki seçimler, Joe Biden, Donald Trump karşı karşıya. Donald Trump aslında çok atak gibi gözükürken birden Covid-19'la birlikte bir şekilde geri planda kalmak zorunda kaldı ya da kalmadı, onu zaman gösterecek. Bundan sonraki süreç nasıl işleyecek sence Ali Cinar? Şimdi Joe Biden takip ediyorum sürekli bir yerlerde, sürekli halka dokunuyor. Donald Trump'ı bu geride bırakır mı? Amerikan seçimlerine nasıl bir etkisi olur? Öyle ya da böyle kısa bir süreç ya da uzun bir süreçte Donald Trump'ın geride kalması.
Şimdi 7 Ekim Salı günü Başkan Yardımcısı Mike Pence rakibi Senatör Harris bir televizyonda açık oturuma katılıyor. Daha sonra 15 Ekim'de Miami'de Biden-Trump ve 22 Ekim'de tekrar Biden ve Trump'ın televizyonda açık oturum programları var. Yani 3 tane daha Ekim ayında bu programlar yapılacak. Tabii Trump'ın 15'inde Miami'deki programa katılıp katılamayacağını bilmiyoruz daha. Bu televizyon programları önemli çünkü kararsızlar üzerinde etkisi olabiliyor.
Etkisi var.
Yani bence şu anda Başkan Trump ne kadar hastalansa da, mitinglere katılamasa da kalıplaşmış bir seçmeni var. Yani Cumhuriyetçi Parti'dekilerin hepsi zaten Trump'a oy verecek.
Evet.
Biden tarafı da zaten Biden'a oy verecek. Bence burada en önemli kritik nokta kararsızlar.
Ne kadarlık bir Ali Cinar, ne kadarlık bir kararsızlık oranından bahsediyoruz?
Bu kararsızlar da Şu anda %10 gibi görünüyor. Yani Amerikan seçmeninde %10 civarında kararsız seçmen var. Bu da çok önemli. Çünkü ben Trump'la Biden arasında şu anda çok erken kim kazanacağını söylemek ama çok büyük farkların olacağını açıkçası düşünmüyorum. Hillary Clinton'da da öyle olmuştu. Hillary hatta 2 milyon önde farklı oy almıştı ama delegelerde Trump kazanmıştı.
Fazla oy aldı, evet.
Yani ucu ucuna çok enteresan, çekişmeli bir 3 Kasım bizi bekliyor.
Bu arada <laughs> şöyle enteresan şeyler de var, enteresan araştırmalar. Belki sen de takip etmişsindir sevgili Ali Cinar. Bu ilk karşı karşıya gelmelerinden sonra Joe Biden ve Donald Trump'ın Amerikan halkı arama motorlarında en çok neyi aramış biliyor musunuz? <laughs> Kanada'ya nasıl taşınırım <laughs> aramış. En çok bu aranmış arama motorlarında. Anladığım kadarıyla bırak kararsızları bir tarafa çekmeyi, kararlıları bile canlarından bezdirdi Biden ve Trump ilk karşılaşmasıyla. Belki de onun için ikinci karşılaşmanın ertelenmesi ya da iptal edilmesi bir şekilde ikisinin de hayrına oldu. İlk karşılaşmayla ilgili senin görüşlerin neler?
Açıkçası son 40 yılda yapılan tartışma programları içinde en kalitesiz ve seviyesiz bir program olduğunu açıkçası düşünüyorum. Yani Başkan Trump çok agresif ve moderatörün bile sözünü kesti. Biden'ın bence bir tık daha iyi olduğunu gördük ama Biden da süper bir performans yapamadı. Ki Trump'ın agresif olmasına ben açıkçası bağlıyorum. Ama sonuca baktığımızda tamamen bir kazanan yok. Yani kararsızlar hala kararını vermiş değil. Bazı ön anketler yapıldı. Biden bir tık daha önde olsa da bence 2 ve 3. Yapılacak programlar önemli. Tabii bu süreç içinde Covid-19'lu mücadele, ekonomik faktörler ki 8.4'ten %7.9'a düştü işsizlik oranı. Bazı göstergelerde Trump'ın işine yarayabilir. Ama ilk açık oturum programı bence çok seviyesiz gerçekleşti.
Bu arada şimdi Donald Trump'ın yaşı epey var. Yani 74 yaşında. Biden 80 yaşında. Şimdi 8 senelik bir Amerikan başkanlığı ve müthiş bir tempo. Oradan oraya koşturuyorlar, eyaletleri geziyorlar, sadece Beyaz Saray'da oturmuyorlar. Gerçekten müthiş bir temposu var Amerikan başkanının. Şimdi iki dönem seçildiğini var. Diyelim ki Joe Biden kazandı. İki dönemde başkan olarak seçildi demokratlar. 88 yaşına kadar Joe Biden seçilirse başkan olacak.
Değil mi?
Evet, aslında Joe Biden'ın şu andaki yaşı 77.
77 mi?
77, gelecek sene 78 olacak. 82 ve 86, yani bu süreci nasıl götürür soru işareti. O nedenle de herkesin söylediği Joe Biden'ın ikinci dönemi tamamlayamayacağı, kazansa bile Senatör Kamala Harris üzerinde çoğu insan oynuyor. Hem genç hem dinamik hem agresif olduğu için yani Biden'ın Kamala Harris'i hazırladığı yönünde de çok aslında feedbackler geliyor, öneriler geliyor. O nedenle ben Biden'ın sadece bir dönem yapabileceğine inanıyorum. Çünkü şu andaki haliyle de çok iyi, enerjik ve dinamik bir profil göstermiyor açıkçası.
Şimdi Kamala Harris'e baktığımızda Kamala Harris'ten bahsettin. Hem inanılmaz aktif hem yani belki de Joe Biden'dan daha çok işe hakim gibi gözüküyor. Bunu nereden söylüyorsun diyeceksin. Hem hani New York Times'ın gerçi Cumhuriyetçilere karşı bir tavır sergiliyor CNN, New York Times vesaire ama Kamala Harris'i de çok tutuyor. Kamala Harris'in takipçisi çok, seveni çok, destekçisi çok, çok aktif, çok dokunuyor. Onun için aslında bu söylediğinin büyük önem taşıdığını düşünüyorum. Peki bu Amerikan seçimlerini etkilemez mi? Çünkü yaşı epey bir ileride bir başkan adayı.
Şimdi iki açıdan bakmak lazım. Birinci açıdan dediklerinizin tamamı kesinlikle katılıyorum. Aktif, dinamik, hukuk mezunu, en iyi okullardan mezun olmuş ve salı günü aslında biraz daha net göreceğiz. Çünkü Mike Pence'le kafa kafaya bir açık oturum programı olacak. Burada herkesin görüşü Kamala Harris'in Pence'e göre çok iyi bir performans sergileyeceği doğrultusunda. Ancak bir dezavantajı aşırı sola yakın olması. Yani demokrat kesimde de bazı ayrı gruplar var parti içinde. Kamala Harris'in aşırı sol tarafa daha yakın olmasından dolayı radikal gruplara o nedenle tepki çeken veya cumhuriyetçilerin aleyhine kullandığı bazı söylemleri olabiliyor. Ama ben hala bir başkan adayı olabilecek kapasitesinin olduğuna inanıyorum. Zaten kendisi de başkan adayı idi, aday adayıydı. O nedenle bir potansiyeli var. Biden belki de 4 yılı tamamlayamayacak. Yani o süreçte Biden'ın yorularak, rahatsızlanarak belki de bir dönemi bitirememesinde Kamala Harris'in ilk dönemde bile başkan olma ihtimali var eğer 3 Kasım'ı kazanırlarsa.
Çünkü Joe Biden'ın da geçmiş dönemde <coughs> epey bir rahatsızlıktan muzdarip olduğunu, defalarca hastaneye kaldırıldığını vesaire biliyoruz. Yani çok da sağlığı çok yerinde, bünyesi sağlam biri değil Joe Biden. Gerçi Donald Trump da 74 yaşında, hani o da gencecik bir başkan adayı değil ama hani Joe Biden biraz daha belki yaşadıklarından kaynaklı, oğlunu kaybetmesinden kaynaklı Bir erken çökme durumu söz konusu olabilir. Bu arada şunu sormak istiyorum. Hillary Clinton, Barack Obama, işte Bill Clinton, gerçi Hillary daha <laughs> aktif ve önde gibi gözüküyor ama onlar ne yapıyorlar, ne diyorlar, nasıl destekliyorlar Cumhuriyetçi taraftarları ya da Demokrat taraftarları?
Şimdi Biden'a tam destekleri var. Bilhassa Barack Obama neredeyse her hafta Biden'ı övücü video açıklamaları yapıyor ve bunları sosyal medyada da paylaşıyor. Aynı şekilde Hillary Clinton da 3 Kasım'ı ne olursa olsun kazanmalıyız mesajını veriyor. Zira birçok kişi Biden'ın adaylığını Demokrat Parti'de çok benimsemedi. Çünkü yaşlı olması, enerjik olmamasına kaynaklanıyor. Ama Biden neden aday oldu? Çünkü 2016'da aslında aday olmak istiyordu ama Hillary Clinton aday olunca belki Başkan Obama'nın da ricasıyla Biden olmadı 2016'da. O nedenle şu anda Hillary Clinton, Bill Clinton, Obama, tüm Demokrat Parti liderliği Biden'ı destekliyor. Yani buradaki amaç Başkan Trump'ın 3 Kasım'ı kaybetmesi. O yönde de çok ciddi, müthiş bir medya ve kampanya yapıyorlar şu anda.
Ali Çınar, son sorumda Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri ilişkileri ve olası bir Joe Biden seçimi konusunda bu sürecin nasıl devam edeceği konusunda olacak. Çünkü Joe Biden'ın tweetlerine baktığımızda Türkiye'ye ters, son Azerbaycan tweet'i mesela aklıma geldi. Azerbaycan'la ilgili tweetinde de Türkiye'nin görüşlerine ters bir süreç işletiyor ve bunu net bir şekilde ortaya koyuyor. Bu bir seçim ve lobi çalışması mı sence, yoksa hani Joe Biden gerçekten Türkiye'yi de yakından tanıyan ve defalarca Türkiye'ye gelmiş biri olarak Türkiye karşıtı bir politika mı sergileyecek eğer olası bir başkan seçiminde başkan olursa?
Şimdi Biden kazanırsa Başkan Obama'nın ikinci dönemini yaşayabiliriz Türk-Amerikan ilişkilerinde. Yani sıkıntılı, sorunlu bir ilişki olabilir. Bilhassa YPG, PKK söylemleri çok keskinleşti Obama ve Biden yönetiminde. O nedenle sıkıntılar olacak Suriye önleminde açıkçası. Ama ben tamamen diplomasi yolunun açık olacağını ve ilişkilerin kopacağına inanmıyorum. Evet, krizler, sorunlar olacak ama Biden'ın gelmesi dünyanın sonu olmayacak bence Türk-Amerikan ilişkilerinde. Bir şekilde de iki tarafta birbiriyle yüz yüze ve telefon diplomasisiyle bu işi götürecekler. Ama Trump'a göre sıkıntıların daha fazla olacağı, bilhassa kongre nezdinde de demokratlar çok şahinleşti Türkiye'ye karşı. Sıkıntılar daha fazla olacağını görüyoruz. Biden da şu anda ne kadar seçim kampanyası aleyhte olsa da bence bir U dönüşü yapabilir. Çünkü o dönemde de iki kere Türkiye'den özür dilemek zorunda kalmıştı aleyhte yaptığı açıklamalar nedeniyle.
Evet, tabii seçimlerde sarf edilen sözler ve başkanlık koltuğuna oturduktan sonraki realite her zaman birbiriyle örtüşmüyor. Çünkü farklı dengeler var, bir geçmiş söz konusu, ekonomik bağlantılar, ticari hacim söz konusu. Onun için hep birlikte bekleyip göreceğiz. Ama aslında sevgili Ali Çınar'la yaptığımız söyleşi o kadar enteresan ve aslında yani normalde şimdi olasılıklar üzerine konuşuyoruz ama sadece bir kişi hastalandı diye eğer hayatını kaybederse ne olur konuşması yapmak aslında çok rahatsızlık verici bir şey. Ama dediğim gibi realite bu ve konuşulan şeyler bu ama tabii ki tekrar yinelemekte fayda var. En kısa zamanda sağlığına kavuşmasını diliyoruz. Sonra da seçim çalışmalarına kaldığı yerden devam etsin. Ali Cinar bu arada çok sevdiğim, çok da yakın olduğum bir arkadaşımın eşi. Onun için sürekli eşine selam <laughs> söylüyorum buradan. Amerika'da yaşıyorlar. Oğulları da dünya tatlısı. Oğlunuzu da çok öpüyorum. Deniz'i de çok öp benim için sevgili Ali Cinar. Hepinize sevgiler.
Teşekkürler. İyi yayınlar, sağ olun.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Ali Çınar'la her röportajımızın <laughs> sonunda Deniz'e selam söyleyerek bitiriyorum. Çünkü sevgili Ali Çınar'ın eşi Amerika'da çok aktif. Eşi de öyledir. Çok sevdiğim bir arkadaşım. <laughs> Onun için sürekli selam söylüyorum. Tanıyor musunuz diye mesajlar geliyor. Evet tanıyorum. Bu pandemi sürecinde sık sık yayın yapıyoruz ama onun öncesinde hem çalışmalarını takip ediyordum hem de dediğim gibi Deniz çok sevdiğim bir arkadaşım. Şimdi kısa bir ara vereceğiz. Reklam arası. Reklamlardan sonra renklerin dünyasına davet edeceğiz sizi. Hayatımızda aslında renklerin büyük önemi var ve renkler bir şekilde bizi tanımlıyor. Peki siz hangi rengi seviyorsunuz en çok? Bir düşünün, sonra bana yazın, sonra biraz sohbet edelim renklerin dünyasında.